Merhaba dostlar. Bugün belki de hepimizin bir noktada düşündüğü ama birçoğumuzun bir türlü harekete geçemediği bir konudan bahsedeceğim. Minimalizm ve sade yaşam. Peki bu sadeleşme dediğimiz şey tam olarak ne? Neden bazı insanlar evlerini boşaltıyor, kıyafetlerini bağışlıyor, telefonlarını bile değiştiriyor? Hatta bunu abartıp evini, arabasını değiştiren tipler var arkadaşlar. Tüm bunların altında yatan felsefe ne? Bugün birlikte bu soruların cevabını arayalım. Buyurun hep birlikte arayalım. Minimalizm nedir? Minimalizm en temel anlamıyla hayatımızda gerçekten önemli olan şeylere yer açmak için fazlalıklardan kurtulmaktır arkadaşlar. Çünkü sonuç itibariyle bir hayatımız sonsuz olmadığı için, yaşam alanlarımız sonsuz olmadığı için bir, bir şeylere yer açmak için bazı şeylerden vazgeçmemiz gerekiyor. Fırsat maliyeti denen şey. Ama sadece evdeki fazla eşyaları atmakla ilgili falan da değil. Geçenlerde duyduğum başka bir tanım da var minimalizmin. Her şeyi mükemmel miktarda kullanmak ya da her şeyi mükemmel sürede kullanmak. Sade yaşam, düşüncelerimizi sadeleştirmek, sosyal çevremizi gözden geçirmek, tüketim alışkanlıklarımızı sorgulamak, zamanımızı ve enerjimizi daha bilinçli harcamakla ilgili. Bugün minimalizm denen o yabancı kökenli kelimenin penceresinden baktığımızda genellikle estetik bir Instagram evi, boş bir masa, beyaz duvarlar düşünsek de aslında sade yaşam bir dekorasyon trendi değil, bir yaşam felsefesi. Adını telaffuz etmekte zorlandığım iki vatandaşın, bunlar bizim vatandaşımız değil bu arada, The Minimalist olarak başlattığı akımın özünde şu var. Eşyalar bize hizmet etmeli. Biz eşyalara değil. Hayatımız neden bu kadar kalabalık? Modern yaşam bize sürekli daha fazlasını pompalıyor. Daha fazla eşya, daha fazla takipçi, daha fazla hedef, daha fazla başarı vesaire vesaire. Ama hiç düşündün mü? Bu fazlalıkların aslında bize maliyeti ne ve bizi ne kadar yoruyorlar? Sabah kalktığında ne giyeceğini seçmek bile zaman alıyor. Dolabın dolu ama giyecek hiçbir şey bulamıyorsun. Telefona her beş dakikada bir bakıyorsun. beş dakikada uzun bir zaman günümüzde ama <laughs> beş dakika diyeyim ben. Telefona her beş dakikada bir bakıyorsun ama hiçbir bildirim seni gerçekten mutlu etmiyor. Sürekli bir şeyler tüketiyorsun ama bir türlü doygunluk hissi gelmiyor. Bu çağda sade bir yaşam aslında radikal bir özgürlük ilanı. İyi güzel de hayatı nasıl sadeleştirebiliriz? Nereden başlayacağız?
Arkadaşlar, fiziksel alanı sadeleştirmekle başlayabilirsiniz. Dolabını aç ve gerçekten giymediğin her şeyi ayır. Mutfağında hiç kullanmadığın aletleri düşün. Evinin köşelerinde duran, sadece toz tutan ve görsel olarak da seni mutlu etmeyen şeylere bak. Ve bunlarla da gerekiyorsa yollarını ayır. Sade yaşam her şeyden bir tane felsefesiyle başlar. beş tane tava yerine gerçekten kullandığın bir ya da iki tane. yirmi bardak yerine dört tane. Ama işine yarayan dört tane. İki araba yerine bir tane gibi. Ya da yeni bir eve ihtiyacın yokken yeni bir ev almak zorunda değilsin. Böyle bir şey. Soru şu. Bu eşyayı kullanıyor muyum? Yoksa bu eşya hayatımı karmaşıklaştırıyor mu? Dijital alanları temizleyin arkadaşlar. Günümüzde dijitallik telefonlarımızla çok fazla vakit geçirdiğimiz için çok önemli bir olgu haline geldi. Telefonlarınız, bu yüzden telefonlarınızdaki gereksiz uygulamaları silin. Sosyal medya hesaplarınızı gözden geçirin. Kimi takip ettiğinizi bir inceleyin. Gerçekten fayda sağlayan ve sana katkı sağlayan sayfalarla iletişimin kalabilir ama bunun dışında zamanını çalan ve sana hiçbir katkı sağlamayan sayfaları takibi bırak arkadaşım. Bu sana çok büyük katkı sağlayacaktır. Bildirimleri kapatabilirsin. Örneğin ben sadece tele eşimden gelen mesajların bildirimlerini açık olarak ayarladım. Sadece eşimden gelen mesajları duyuyorum. Bunun dışındaki hiçbir mesajı duymuyorum. Bu mesajları, diğer mesajları yani sadece kendim girip bakmak istediğimde bakıp okuyorum. Dijital sadeleşme zihinsel berraklık getiriyor sonuçta. Zihin çöplük gibi doluyken verimli olman da mümkün olmuyor. Sosyal hayatınızı gözden geçirin. Bazen sadece eşya değil, insan da fazla gelebiliyor. Zoraki görüştüğün, yanında kendini kötü hissettiğin insanlar varsa hayatınızdan çıkarın arkadaşlar. Çünkü bunlar gereksiz insanlar. Kalabalık ama yüzeysel bir sosyal çevre yerine az ama gerçek dostlarla yolculuğunuzu, varlığınızı sürdürebilirsiniz. Sadeleşme sadece fiziksel değil, duygusal sadeleşmeyi de kapsar. Zaman yönetimi. Birçoğumuz için en zoru bu belki. Ama mutlaka hayır demeyi öğrenin. Takviminizi sadeleştirin. Her boşlukta bir plan yapma isteğinden vazgeçin. Bazen kendinizi dinlemek de çok ve bazı şeyleri gelişine vurmak da çok faydalı ve tatmin edicidir arkadaşlar, unutmayın.
Zaman en değerli kaynağımız sonuçta. Bunu kime verdiğimiz, kim olduğumuzda çok net bir şekilde belirliyor. Peki sadeleştikçe ne oluyor? Öncelikle daha az stres yükleniyoruz. Yani hayatımızdaki fazlalıkları attıkça, gereksiz yığınlardan kurtuldukça hayatımızdaki stres yükünden de kurtuluyoruz. Çünkü dağınıklık, zihinsel zihnimizde de dağınıklık demek. Bu da stres yaratıyor sonuç itibariyle. Evinde daha az eşya varsa aradığını daha kolay buluyorsun örneğin. Daha az temizlik yapma gereği duyuyorsun. Daha az vakit harcıyorsun. Sonuç itibariyle daha fazla zaman kalıyor. Az önce söylediğim gibi daha az eşya, daha az iş demek. Eşyalarla uğraştığın zamanı da kendine, ailene, dostlarına, hobilerine ayırabiliyorsun. Maddi anlamda da bir özgürlük yaratıyor sadeleşme. Tüketim çılgınlığından çıktığında paran cebinde kalıyor sonuç itibariyle. Daha az alışveriş, daha fazla birikim de ve daha az borç. Ve tabii gereksiz şeyleri harcamadığın için gerekli şeyler için kullanabileceğin daha fazla para demek. Yüzeysel ilişkilerden arındığında derin bağlar kurarsın. Gerçek konuşmalar, gerçek dostluklar kurarsın. Sade bir hayat, sade bir zihin, zihin getirir. Ne istediğini daha iyi bilirsin. Daha az karmaşa, daha çok farkındalık demek. Peki sadeleşmeyi, yani popüler şekliyle minimalizmi nasıl yanlış anlıyoruz? Şu şekilde arkadaşlar, minimalist olmak demek her şeyini atmak ya da satmak demek değil. Eğer bir araba lazımsa tabii ki bir araba almalısın. Sadece belli sayıca eşyayla yaşamak zorunda değilsin. Dört yetmiyorsa beşinci gömleğini de almalısın örneğin. Ama ben eskiyene kadar kullanmaktan yanayım. Bu araba içinde, gömlek içinde geçerli. Estetik bir Instagram hesabına sahip olmak zorunda değilsin. Hiç kimse daima tatilde ya da daima parti vererek yaşamıyor. Onların da seninki gibi evinde pijamasıyla oturduğu zamanları var. Tek fark, bunları Instagram'da paylaşmıyorlar. Onlar gibi olmaya özenme, boşu boşuna stres yaratma. Bu arada zengin ya da fakir olmakla da ilgisi yok sade yaşamın. Başta söylediğim gibi sadelik bir yaşam felsefesi. Parayla ilgisi yok. Özetle minimalizm senin önceliklerini fark etmen demek. Hayatında gerçekten neler nelere yer vermek istediğine karar vermen demek. Şimdi gelelim sadeleşmek için küçük başlangıçlara. Eğer bu anlattıklarım sana hitap ettiyse ama nereden başlayacağını bilemiyorsan birkaç örnek. Bugün sadece beş eşya ayır. Telefondaki gereksiz uygulamaları sil. Gereksiz bir planı iptal et ve bugün birine hayır de.
Küçük adımlar sürdürülebildiğinde büyük dönüşümler haline gelecektir. Sonuç olarak daha azla daha fazla yaşayacaksın. Minimalizm aslında bir soru sorar sana. Gerçekten neye ihtiyacın var? Ve eğer dürüstçe cevaplarsan bu sorunun cevabı seni hem özgürleştirir, hem sadeleştirir, hem de daha bilinçli bir yaşama taşır. Çünkü hayat sadece sahip olduklarınla değil, bırakabildiklerinle. Neye ihtiyacın olup aslında neye ihtiyacın olmadığını fark etmekle de şekillenen bir şey. Evet arkadaşlar, benim bu konuda söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Umarım sade yaşamın güzelliklerini neden ve nasıllarıyla anlatabilmişimdir. Hayatını sadeleştirmek için illa her şeyi bırakmak zorunda değilsin. Sadece bir dur, düşün ve kendine şu soruyu sor. Ben neyin peşindeyim? Eğer bu soruya samimiyetle cevap verirsen, belki de ihtiyacın olan şeyin aslında bir fazlalık olmadığını ya da sistemin sana dayattığı birçok şeye ihtiyacın olmadığını fark edeceksin. Son olarak, eğer bu sohbetimi beğendiysen beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutma. Ve yorumlarda sohbete katıl. Kendine iyi bak ve unutma. Daha azla daha çok yaşanır. Görüşmek üzere.